Arkadaşlar, bugün sizlere Morpa Kampüs'ü öğreteceğim. Şöyle Google'dan girseniz sorun olmaz. Google'dan giriyorum ben. Ve girişini buradan da girebilirsiniz. Böyle yapıp buradan da böyle şifreniz falan olacak. Yüklemesini ben bilmiyorum. Babam da şöyle bunları e, şey yap. Öğretmenim attı. E, şey verdi. İngilizce. Bunlar var. Böyle. Denematik, gel yarış bu var. Bir de kütüphanesi var. Bilgi yarışmasına katılacağım sizinle bugün. Çok güzel. Ee, rakibim bulunuyor. Şuraya basarsanız ve arkadaşınızın adını yazarsınız veya başka bir şey bilmiyorum, hiç denemedim. Öyle olur size diye. Hangisi vurma çalgı değildir? Hangisi vurmalı çalgı değildir? Evet, cümlede oluş sırasına göre dizdiğimize doğru sıralama hangisi olur? Eşyaları toplayıp hızlıca kendi evine gitti. Kerem havanın kararmak üzere olduğunu fark. Kerem okul çıkışı ailesinden izin alıp Murat'ın evine gitti. Kerem Murat evde bilgisayar oynadı. Şöyle düşünelim. Biz şu an öndeyiz. Süremiz bayağı dolu. Oradan gösteriliyor. Ee, gel yarış var orada. Bir anlamı gelmiyor. Bu sizde olmayacak arkadaşlar. Bu ben YouTube videosu çektiğim için buradan falan mı var? Ee, eşyalarını toplayın. <laughs> Hızlıca ne gitti? Belki bu son. Yani bu ikisi de eğlendi. Kendi evinde çünkü. Fark etti. Bu bu olacak şekilde. Zaten cevap ortaya çıktı. Ama biz yine de Kerem, Murat evde bilgisayar oynadılar. Yani bir tane okudum ama anladım. Bulmacada verilen doğa olaylarını bulunuz. Hangisi bulmacada yazan doğa olaylarından biri tahmin değildir? Kar tahmini olabilir, hava durumu.
Hemen bakıyorum. Sizin de bir fikriniz varsa söyleyin. Hmm. Yağmur. Tahmin edilebilir havadan. Bakalım. Hortum tahmin edilemez. Tamam, bu kadar. Bir de şurada dolu yazıyor. O kadar ne? Nemli havanın yere yakın yerler oluşur. Silindir şeklinde gerek yan bir dünya türü. Ya. Görsellikte araba modeli hangi ifade yanlıştır? Görselde iki dikdörtgen vardır. Görselde beş daire vardır. Görselde kare yoktur. Hemen sayalım. Bir. Kare var. Bu yanlış cevaptır. İki dikdörtgen var mı diye bakın. Bir. Bir dikdörtgen. Dörtgen vardır. Dikdörtgen. Bundan dolayı bu da yanlıştır. Cevap ama biz yine de bakalım arkadaşlar. Burada yalnız Roblox çıktı. Ne neyse. Çünkü Roblox oynuyorum. Ee, sonrasında görselde beş daire vardır. Bir, iki. İki daire var. Ay işte. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu doğrudur. Görselde kare yoktur. Bu yanlıştır. Görselde iki dikdörtgen vardır. Doğru. Bu ikisini dikdörtgen sayalım. Onu da kare. Evet arkadaşlar. Diyor ki bu ailede önce kimin istediği gerçekleşmelidir. Yeni bir araba almak istiyorum. Ayakkabım çok eski diye ayakkabı istiyorum. Geçen gün mağazada bir elbise gördüm. Beğendim, onu almak istiyorum. Bunun. Çünkü bu ihtiyaç. Unutun. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.